Güzel Manisa'mızdan hepinize yeniden selamlar, saygılar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir tarif vereceğim. Günlerce bayatlamayan, kıyır kıyır, çok lezzetli bir çörek otlu tuzlu kurabiye tarifi bu. Sizler için şöyle bir doku testi yapıyorum, bakın. Çatalı değdir değdirmez hemen dağılıyor. Çayın yanına çok lezzetli oluyor bu tarif. İsterseniz bu güzel kurabiyenin yapımına hemen başlayalım. Karıştırma kabımıza ilk önce oda ısısında yumuşamış yüz yirmi beş gramlık tereyağını koyalım. Üzerine bir çay bardağı dolusu sıvı yağ ekleyelim. Çay bardağı ölçümüz her evde bulunan klasik yüz yirmi beş mililitrelik çay bardağı ölçüsüdür. Bu iki malzemeyi şöyle bir karıştıralım. Hızlı bir şekilde. Sonrasında sırasıyla diğer malzemeleri eklemeye devam edelim. Bir tane yumurtanın sarısını ve beyazını ayıralım. Sarısını üzeri için sonra kullanacağız. Beyazını yine karıştırma kabımıza koyalım. iki yemek kaşığı sirkemiz var, onu da ekleyelim. Ve bir yemek kaşığı tepeleme pudra şekeri ilave edelim. Pudra şekeri, e, bu kurabiyenin o sert tuzlu olan kısmını biraz daha yumuşatacaktır. Ve bir yemek kaşığı da çörek otu ekledikten sonra yine bütün malzemeleri şöyle bir karıştıralım. Sonrasında bir paket kabartma tozumuz var, onu da ekleyelim ve artık unu ilave etmeye sıra geldi. Her zaman söylediğimiz gibi unu azar azar ekleyeceğiz. Bu arada bir çay kaşığı kadar da tuz ekledim. Onu da belirteyim. Şimdi spatula ile bütün malzemeleri karıştıra karıştıra ilerleyeceğim. Yanıma toplamda iki buçuk su bardağı un aldım. Şimdi spatulayı bir kenara bırakıp artık yoğurarak tam kıvamını sizlere göstereceğim. Un miktarı yumurtanızın büyüklüğüne göre ve unun kalitesine göre her zaman değişebilir. Birkaç kaşık, onu da belirteyim. Ben, e, yarım su bardağı kadar daha un ekledim ve toplamda üç su bardağı dolusu un ekledim bu kurabiyede. Onu da belirteyim. Şimdi sizlere yakından kıvamını göstereceğim. Asla hamurunuz sert olmamalı, yoksa şekil veremezsiniz. Bu şekilde yumuşak bir hamur elde etmeniz gerekiyor. Şimdi yağlı kağıt serdiğim tepsime misket büyüklüğünde parçalar kopararak kurabiyelerime şekil vermeye başladım. Evet, bu kısım biraz el oyalıyor ama, e, çok lezzetli. Yani sonunda çıkan lezzete bayılacaksınız. Buna garanti ediyorum sizlere. Ve kısa sürede oluyor. Tarifimi tam da buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olup videonun altına küçük bir yorum ve beğeni bırakırsanız beni desteklemiş olursunuz. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet, bu şekilde yine, e, ikişer şekilde de elinizi hemen yuvarlayabilirsiniz. Kurabiyelerinizi böyle de hızlı oluyor. Bunu da göstermek istedim sizlere.
Tarifte kullandığım bütün malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Ve tarifle ilgili aklınıza herhangi bir soru takılırsa yine videonun altındaki yorumlar kısmına belirtin. Ben de görür görmez elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Bütün kurabiyelerimi bitirdim. Bu arada fırını ısıtmayı unutmayalım. Alt üst ayarda yüz seksen derecede kurabiyelerimizi pişireceğiz. İlk başta ayırmış olduğumuz yumurta sarısına bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Şimdi güzelce çırptım ve, e, kurabiyelerimin üzerine bir fırça yardımıyla sürüyorum yumurta sarısını. Yumurta sarısını eklemiş olduğumuz sıvı yağ sayesinde hem harcınız çoğalır, bütün kurabiyenize yeter, hem de, e, daha parlak gözükür kurabiyeleriniz. Onu da belirteyim. Kanalımda birçok kurabiye tarifi bulabilirsiniz. Tarifimi beğenip yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Hızlı bir şekilde kurabiyelerimize yumurta sürme işlemini bitirdik. Artık son bir işlem kaldı. Ben, e, kurabiyelerimin üzerine bu aşamada çörek otu serpeceğim. Siz isterseniz susam da serpebilirsiniz. Ya da hiçbir şey serpmeyip sadece yumurta sarısıyla fırına sürebilirsiniz kurabiyelerinizi. Hem yapımı kolay hem de çok kısa sürede pişiyor ve günlerce bayatlamıyor. Gerçekten çok güzel bir tarif. Bu tarife kefilim arkadaşlar. Evet, çörek otu işlemi de tamam. Artık fırına gönderebiliriz. Dediğim gibi alt üst ayarda yüz seksen derecede ısıtılmış fırında pişireceğiz. Benim fırında yaklaşık otuz otuz beş dakikada böyle güzel kızardılar. Tamamıyla soğuduktan sonra servis tabağına alabilirsiniz. Evet, görüyorsunuz, yakından da bir çekim yaptım sizlere. Yine çok güzel bir tarifin sonuna geldik. Sizler kurabiyemin son dokusunu izlerken ben de burada videomu sonlandırayım. Beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum.